Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün water flip yapacağız. Yani böyle bu şeyi atıp düz şey yapmaya çalışacağız. Düz durdurmaya çalışacağız. İlk önce ben başlıyorum, tamam mı?
Tamam.
İsterseniz bir şeyler söyleyip atabilirsiniz. Ben bir şeyler söyleyerek atacağım.
Tamam, hadi.
Tamam.
Allah'ım inşallah bu videoyu izleyenler bildirimleri açar, like atar ve abone olur. Ya Rabbim amin. Hadi bismillah. Olmadı. Bu arada
Oo, bir daha.
size konukları tanıtayım.
Bir daha, bir daha.
Bir daha mı?
Burada
Dur dur. Kazandı ya Yakupcan. Bir daha atacaksan sen, tamam mı?
bir saniye. Burada Yakupcan abim var. Burada Yunus Emre. Ya, zaten abimi biliyorsunuz. Abim.
Merhaba.
Evet, Yunus Emre başlıyor.
Olmadı.
Ah, olmadı Yunus Emre.
Ay, fırlat.
Yunus Emre bakalım nasıl atacak.
<laughs> Oo.
Olmadı.
Güzel oldu bence.
Bir.
Uy, bir, iki.
İki.
2.
Aa, beraber.
2 oldu.
İki, bakalım kim kazanacak. Hadi bismillah. Aa, abi bende neden olmuyor ya?
İnşallah dururum. Hop.
Yakupcan tamam.
Allah Allah Allah.
Sıra bende.
At.
Yunus Emre.
At bakalım.
Yunus Emre nasıl bir atış?
Oo.
Abim atıyor ve düz
Üç.
Evet.
durdu. Evet, Yağız Efe attı ve düz duramadı. Şimdi durum kaç?
<laughs>
Şu an ben birim.
0 0 2 değil misin?
Sen bir misin?
Birim, ben birim.
İki. Ha, bir bir.
Birim.
0 1 0 3.
Üç.
Evet, atıyorum. Hadi bismillah.
Of.
Uy! Hadi bismillah. Uy!
Çok güzel.
Uzağa atıyor, tutturuyor.
1 2 3. Bismillah. Ya bu sefer olmadı.
Olmadı. Şimdi ben atıyorum. Attım. Ya yine
Bir de arkadaşlar, eğer bu videoya kafamda bir sınır koydum.
dengesi.
O sınırı geçerseniz, yani like atıp geçerseniz bu videonun ikincisini çekeceğiz.
Ben.
Tamam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, ben çok kötü. Ay, Yakupcan abim de bismillah diyor.
Yes. Ben iki oldu. Olmadı bu sefer.
Biz Yakupcan abimle
Yunus Emre bile tutturursa var ya.
At Yunus Emre.
Yunus Emre bir de kapak üstü durduran artı 3 puan alıyor.
Olmadı. Tamam.
O artı ona.
Alsın alsın. Oğlum çok zor lan.
Ha. Kaçta bitsin?
Kaçta bitsin bence 15'te bitebilir.
Tamam.
20.
20.
Tamam 20 hadi.
20 hadi bak.
Ben dörttüm.
Tamam.
Dur, yapma yapma.
Yunus Emre.
Eğer bu videoya 75 like gelirse bu videonun ikincisini çekeceğiz.
Yapma, dur dur. Ayaklarını çek. Ayaklarını geri çek azıcık Yunus Emre.
Bu sefer yanımızda dayım da olabilir.
Evet arkadaşlar.
Dayım gelmezse Murat dayıma geçeriz.
Ama bak ayaklarını öyle uzatma. Kır.
Tam bir şey olmaz.
Bismillah. Aa.
Bu sizin için.
Ha kudret.
Aa, olmadı lan.
Aa. <laughs> Alkışlıyoruz.
Ver.
Ada.
Attın ya. Tamam at hadi bir tane.
Baga baga baga.
Atmadı, atmadı, atmadı. At.
<laughs> Yunus oy durduruyordu.
Oo, durmadı.
Durmadı ama durmadı.
Aynen.
Bakın.
Ah! Değişik bir şey deneyeceğim.
Kapat üstünde duran
3.
Bak bak.
meyve 111 puan alıyor.
Böyle. Dur.
Arkadaşlar
Şöyle yapıyorum.
Hadi otur buraya.
Şöyle bacak arasından sen kaç puan alıyor?
Bilmiyorum ki.
65.
Bence
65 mi?
Ama sadece
ama o çok kolay ki. Hep böyle atmışsın, hele böyle atmışsın.
tam artı 2 puan. Artı 2 puan.
Hadi artı 2 olsun. Kapak üstü daha zor. Ben de öyle attım.
Bir de arkadaşlar şu Yunus Emre'miz için bir like'ınızı mahrum etmeyin lütfen.
Bir ya, bir.
Zaten bir tane hakkın var.
<laughs> Hadi at.
Ben de bu arada like atarım yani. Kendi videoma kendim like atarım yani.
Ayağı. Evet.
Devam et.
Hadi. Bismillah. Oh, oh, oh.
Ben de ayakta atacağım.
Ay bacaklarım acıdı.
Ay duruyordu.
Yunus Emre.
Bacaklarım acıdı abi.
At Yunus Emre. Olmadı.
Ben 4 puanım. Ben hiç riske girmeyeceğim. 5.
Allah.
Ver abi.
1-0.
Ben yataktan atmayı deneyeceğim.
He.
Ama durursa ne yapacaksınız?
<laughs> Tamam, çekil. Durursa
Durmaz zaten, boş ver.
Tamam. Dur.
Durursa sana 100 lira vereceğim hadi.
Evet, tamam.
Hadi çık yataktan at,
Dur şöyle deneyeceğim.
emin misin?
yataktan.
Oh, ay,
Olmadı,
Hayır.
oh.
çapraz. Arkadaşlar çapraz durdu.
Çapraz ya. Ama bacağım benim çok
Buraya geç.
Yunus Emre.
acıyor.
Geç buraya.
Hayır yok çanda.
Hayır, Reyta abimde ya.
Attı ya yeter.
Ay.
Hiç riske girmiyorum ben ya.
Ya kardeşim.
Ben 5 puanım değil mi?
Bu arada arkadaşlar başka bir video isterseniz çekeriz, yorumlarda
Evet, sen 5'sin.
Çok iyi attım değil mi?
bakacağız. Buradan Ömüş diyor'ma sesleniyorum. Ömüş diyor. Hadi.
Ömüş kim ya?
Var ya Ömer Ali.
Ya. Hadi gel Yunus Emre otur.
Ömüş.
Hadi at.
Neyse.
Hadi hadi gel.
Ömer Ali beni duyuyorsan
Bir daha hatırlat. Like atsın.
hayır. Hip hopçu kedi yaz.
At.
Tamam, beni duyuyorsan hip hopçu kedi yaz.
O ne lan? O ne?
Lan sen hip hopçu kediyi bilmiyor musun?
Ya tamam at.
Hadi.
Bismillah. Aa, olmadı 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 olmadı.
Olmadı.
Olmadı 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 olmadı.
Ver ver.
Yunus Emre atacak mısın?
Açacağım.
At. Oo, yataktan atıyor.
Kapak üstü gelirse var ya kafayı yerim.
<laughs>
Nasıl attı?
At.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten kendimi attım.
Ya iyi zaten.
Ver bana, ver bana, ver. Ver bana, ver bana, ver.
Anne bak şimdi. Kendimi nasıl yatağa atacağım.
Evet.
Hadi gel otur buraya. Gel.
Allahu Ekber.
Gel otur.
Ben
Hadi.
Otur.
gözlerimi kapatıyorum, siz bana söyleyin. Ne durdu?
Ya hadi hadi.
Durmadım.
Dur ben de dur Yunus Emre çık oğlum.
Dur bekle, ben de sıra oğlum ben.
He doğru.
Sırayı bozma.
Bak.
Yunus Emre geri gel. Neyse olsun, boş ver.
Oy.
Bak.
Kaçsın yapacağım?
O ben birdim.
Yeah. Like like.
2 oldu, 3 oldu. 3 3 oldu. Yunus Emre gel.
Ben de üçüm.
3-0. Ben yeniyorum.
Sen 1 3
Ben de 6'yım.
3-0 ben yeniyorum.
çekildim.
Değil mi?
Ve yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış.
Ve dik duramadı. Yunus Emre sen bir şey diyeceğim.
İnşallah görmemişlerdir ha.
Yunus Emre at.
Sen bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Oğlum diyeceksen ne? Süre gidiyor.
Bir şey.
Aha kafayı yiyeceğim.
Aa, ah. Ver bana. Ver bana, ver bana, ver.
Yunus Emre'yi, Yunus Emre şimdi atlayışı ben atacağım.
At.
Aa, ya çıldıracağım.
Atıyor. Zıpladı.
Hadi atama atama
Şimdi ben
Dın dın.
atama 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 atama
Yunus
Ya.
atama. <laughs>
al Yunus Emre.
Ya çıldırdım ya.
Fırlat. Fırlat. Yarışmacımız Yaşar ve mükemmel bir atlayış hemen gidiyor.
Dizi olmasaydı zaten devrilecekti o. Hadi.
Evet.
At.
Abi yapıyor.
At at. Atacağım artık.
Ve uy.
7.
Abi sen bu arada 11'sin.
7.
7 mi?
11 mi?
Atıyorum. 3, 2, 1 attım.
Aa!
OMG.
Atıyorum. Attım.
Kendimi döveyim lan. Kendimi döveyim.
Yunus Emre atmak ister misin?
Hadi.
Çekin çekin çekin.
Kendimi dövdüm.
Kalk kalk kalk. Uyuma.
<laughs> Fidan dikti.
<laughs> Yazıklar olsun.
<laughs> Yazık çok.
Yaparlar.
7 8.
Lanet olsun bu dünya var. Lanet olsun bu hayat.
Aa, hep sürekli bir bir ya oluyor.
Ah ya. Ben de bir türlü atamadım abi ya.
Hop.
Yapacağın atı oye oye.
Gıcık. Gıcık oldum artık, hile yapacağım ya.
Yine atamadım.
Gıcık oldum.
Hadi at Yunus'un.
Tamam hadi İltel. Ay İltel demişim Yunus Emre.
Yarışmacımız Yaşar.
Yaşar.
Yaşar ve mükemmel bir atlayış.
Güzel. Ama durmadı.
Evet alkışlıyoruz.
8
Ama çok güzel atladım değil mi?
1 mi? 12 oldu.
Ve
12 galiba.
yine atlayışta Yunus Emre
Bilmiyorum.
Aa, kafayı
Devam ediyor.
Hadi sen 12'ydin,
yiyeceğim.
Yunus Emre.
aklında tut.
Ne yaptınız siz?
Ben 11'dim değil mi?
İyi. Siz ne yaptınız?
Yakupcan abi.
Atıyoruz şimdi.
Yakupcan abi.
Hayır atlamayın ya da.
Yakupcan abi. Ben kendi dizlerime vura vura dizlerim acıdı.
Atladım.
Biraz seninkilere vurabilir miyim?
Yunus Emre gel otur.
Sağ ol.
Ay, kafa üstü duruyor oraya.
Rica ederim.
12.
Ve
Yo, elimden
Ben...
ateşte devam ediyor.
kaydı.
Yok.
Atladım sizi ya.
Ama ya. Kır.
Attım yasattım.
Aa!
Hadi.
12.
Atlama.
11.
Atlayacağım bizim yasattım.
Yunus Emre.
Ama 11'di. Nasıl hatta ben 11'im dedi.
Ben kaç? Ben. Oha.
11 mi oldu?
Oğlum 11 değil miydi ya? Neyse.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hadi at. Hadi hadi. Yarışmacımız Yaşar.
Evet.
At Yunus Emre at.
Ve hadi hadi.
Bak elinden alırım.
Deprem oluyor deprem.
Hadi at.
Aa durdu lan. Bak durdu.
Öyle bir kurnazlık yaparsın. Tabii durur.
Ama çapraz durdu.
Aynen çapraz durdu.
Tamam sayısın sayısın sayısın.
Eğer düz dursaydı sayardım.
Mumyayım ben.
Sayısın.
Al.
Bitireyim. Tamam.
Bak 20 dakikaya geçerse yüklenmiyor söyleyeyim mi?
Ha iyi tamam.
Anne çatılarımı
Kaç dakika oldu?
13.
atabildim.
13.
14.
Sıra ben.
Kaç dakika oldu?
Sıra bana geldi.
Ve bir şey kaldı abimin.
Hayır.
Abimin son bir şeyi.
Hayır daha 20.
14.
20'de bitiyor.
He.
Oo.
Tamam benim iki şeyim kaldı.
Yunus Emre.
Hı.
Buyurun Yunus Emre Bey.
Tuhaf oldu.
Buyurun Yunus Emre Bey.
Ah.
Buyurun Yunus Emre.
At Yunus Emre. At.
Bye.
At buraya.
Belki şek git.
Yeter. Olmadı. Bak böyle geldi. Böyle durdu.
Ha şimdi ben de.
Oraya.
Hadi.
Kafayı
Abi dizlerine vurmamı ister misin?
Bu hiç kimse için.
Atıyorum yatağınızda.
Niye?
Peki.
Atlama.
Lan hiç kimse.
Kaç oldu?
Kaç oldu? Benim 12 oldu.
Abim önde.
Yiltay, Yunus Emre Bey.
Yunus Emre'ye bence atmayalım artık ya. Yunus Emre.
Olsun ya.
Yunus Emre gene abi dik
Hadi at.
Hadi hadi at. Hadi oradan at. Durdu mu?
O durdu.
İyi tamam. Durdu, bir sayalım hadi bir.
Biraz.
Hadi kurnazlık yaptı da bir.
İki sayım oldu.
Evet 2.
Hadi hadi iki.
İki sayım.
Herkes.
Bu da
Gene durdu.
Üç sayım oldu.
kimler için olsun?
Al.
Bu da
Üç
Bak oraya
izleyenlerimiz için olsun.
sayım oldu.
atmak yok. Üç hadi.
At.
Atma oraya. Durmadı ki.
Durmadı ki. Durmadı ki. Durmadı ki. Voledik.
Yemekçi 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 sipariş.
Saudittik. 16.
Artistlik yaptı ve durduramadı.
Aa, bir de dursaydım.
Yunus Emre.
Evet.
Şimdi ben tek başıma atlayacağım.
Arkadaşlar süre birazdan bitecek. 5 dakika falan kaldı. Yunus Emre. <laughs> Yunus Emre.
Yunus Emre çekil. Yunus Emre.
Yunus Emre'yi çekelim gençler.
Hadi alalım buradan. Alalım buradan sizi.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar zaten videonun bitmesine son 5 dakika kaldı.
5 dakika kaldı.
Evet. Videoyu burada bitiriyoruz. Bay bay. Abi.